Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bugün sınava giren çocuklarımıza geçmiş olsun diyorum. İnşallah bizim evlat da dahil başarılı olmuşlardır. Yaptıkları tercihler doğrudur. Allah yar ve yardımcıları olsun diyelim. Yarın sınava girecek olanlara da aynı şekilde başarılar dileyelim. Dün akşamki Beşiktaş maçıyla ilgili görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Bugün Fotomaç'ta köşemde rüya gibi diye yazdım. Hakikaten rüya gibi. Burak'ın attığı, Burak Yılmaz'ın topu alışı, çekişi, uzak köşeye bombeli ve sert vuruş. İçinde özgüven var, içinde öngörü var, içinde kalite var. Ronaldo golü özetle. Benim kalecinin ellerini bağlasanız gol atamaz dediğim. Yani elleri bağlı bir kaleciye bile gol atamaz dedim Diaby sanki beni mahcup etmek istercesine oynuyor. Geçen hafta çok güzel bir gol attı, akıllıydı. Dün de Messi-vari bir gol attı. Aldı, girdi, geçti, kafasını kaldırdı, kalecinin uzanamayacağı yere bıraktı. Sanki beni mahcup etmek için oynuyor diyorum. Oysa bizim Orhan Yıldırım tanıktır. Diaby beni zaten çok mahcup etti. Ben geldiğinden beri özellikle bizim Orhan'la böyle muhabbetlerimiz vardır. Ya bu kadar kötü çocuk değil. Ben bunun eski videolarına da baktım. Bu çocuk ya futbolu unuttu ya bilerek oynamıyor falan diyordum ya. Yani bizim ona güvendiğimiz haftalarda biz zaten mahcup etti. Şimdi ters yönde mahcup ediyor. Keşke sezon başında bunu yapsaydı diyorum. Ama zararın neresinden dönersen daha az zarardır diye. Lens garip bir adam. Yani dünya yansa umurunda değil Lens. Yani yanından giderken atıyorum arabayla giderken yan tarafa uçak düşse dönüp bakmaz, öyle bir aşırı rahat. Çalışkanlık, malışkanlık çok uzak Lens'e. O yüzden çok sık kilo alıyor. Yani koşmaya üşeniyor adam. Fenerbahçe'de bir 8-10 maçlık performansı var. Onu nasıl yaptı onu bilmiyorum. Fakat bu kadar eleştirdiğimiz Lens de Burak'ın pasına inanılmaz iyi koştu. Çok net bir vuruşla, teknik ve net bir vuruşla da golü attı. Ben bu gelişmelerde Sergen Hoca'nın payı olduğunu düşünüyorum. Çünkü oyuncuya özgüven vermek önemlidir. Özellikle genç oyunculara özgüven vermek diye bir buna katıyorum. Genç dediğimizde 16 yaş diye algılamayın. Artık neredeyse 28'in altını genç sayıyoruz.
Mesela Diaby 10 numara pozisyonda oynadı, oradan düzeldi diyebilirsiniz ama daha önce de oynadı orada. Aslında yine fena oynamamıştı ama yine bir başka maçta 10 numara oynadığında kötü oynamıştı. Yani sadece pozisyonla ilgili bir şey değil. Beşiktaş dün orta sahayı bir ara 4 dedi. İşte N'Koudou, Diaby, Atiba yerine göre Elneny geldi. Atiba ile yer değiştiler. Lens 4 dedi ama normal dizilişi 4-2-3-1'di. Diaby 10 numara pozisyonda kullandı Sergen Hoca. Kağıt üzerinde zor görünen maçı çok kolay kazandı Beşiktaş. Geçen haftaki Denizli maçı olduğu gibi. 2 haftada 8 gol. Uyuyanların uyanması Beşiktaş'ın önemli gelişmeler. Yeni sezon bu şekilde planlanabilir mi bu görüntüye bakıp? Onun için daha erken. Yani Lens'e güvenip, Diaby'ye güvenip savaşa gidilmez daha. Ona bakmak lazım. Biraz daha beklemek lazım. Fakat Beşiktaş kalan maçlarını 5'te 5 yaparsa zor olan Şampiyonlar Ligi ihtimalini kuvvetli hale getirebilir. Olmayacak bir şey değil. Sergen Yalçın'ın yönetim tarafından desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. İşte bazı açıklamalarda olduğu gibi taktik, teknik olarak iyi değildik gibi açıklamalar olmaması gerektiğini düşünüyorum. Sergen Yalçın Beşiktaş'ın bir değerdir. Sergen Hoca gelecek, geldi. Deneyecek, deniyor. Başaracak ya da başaramayacak. Ben başaracağına inanıyorum. Ama sabredecek herkes. Bu bizim evladımız. Bize büyük sevinçler yaşatmış oyunculuğu zamanında. Şimdi teknik adam olarak aynı şeyi yapmak istiyorsa mümkün olduğu kadar imkan vereceğiz. İmkan veremiyorsak moral vereceğiz. Destek olacağız. O da işini rahat bir kafayla yapacak. Bunun tersi yani hocaya çelme takmaya çalışmak, hocayı eleştirmek herkese sıkıntı verir. Yönetim anlamında söylüyorum. Biz gazeteciyiz, onun da abisiyiz. Elimizde büyüdü diyemeyiz. Biz eleştiririz ayrı. Onun iyiliği için eleştiririz. Ama burada önemli olan yönetim kale gibi Sergen Yalçın'ın yanında durması lazım arkadaşlar. Ben Sergen Yalçın'a güveniyorum. Diaby'den böyle bir oyuncu ortaya çıkaran yarın başka oyunculardan da başka yıldızlar çıkarabilir. Gençlerden ya da yeni gelecek olanlardan. Yani oyunculara bir sihirli dokunuşu var Sergen Yalçın'ın. Kıymetini bilmek lazım. Beşiktaş en azından taraftarını skor olarak mutlu ediyor şu anda. Puantaj olarak değilse bile. Bu da böyle bir zamanda az şey değil. Kalan 5 maçı kazanmaları halinde çok daha iyi duruma gelecektir diyorum. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum.